Yeniden merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Asker ve kız motifimizde kızımızı işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sol tarafını yukarı doğru çıkmıştık. Şimdi sağ tarafına geçtik. Sağ tarafı içinde burada bulunan beş tane çarpımız var ya, en uç üst kısmının en uç kısmının hemen üzerindeki boş delikten şuradan iğnemi çıkaracağım. Hemen ipimin tam sağ alt çaprazına batıp üzerinden çıkarak ilk çarpımı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde yukarı çıkacağım. Bu yapmış olduğum çarpının üzerine bir tane daha çarpı gelecek. Tamamlayıp yine düz bir şekilde yukarı çıkıyorum. Tam üzerine üçüncü tekli çarpımı yapıyorum. Tamamlayıp bir kez daha yukarı çıktım. Dördüncü çarpıyı yapıyorum. Dördüncü çarpımı da tamamlamak için batıp iğnemi çıkaracağım yeri gösteriyorum. Böyle düz bir şekilde bir üst sıraya çıkmıyorum da bu sefer hemen solundan iğnemi çıkarıyorum ve buraya bir tane çarpı yapıyorum. Şimdi bu çarpıyı tamamlamak için batıyorum. İğnemi çıkaracağım yer şurası arkadaşlar. Şurası. Yani buradaki tekli çarpının uç kısmının hemen üzerindeki boş delik. Şöyle belirgin yapayım. Şöyle. Tamamlamak için battım ve iğnemi çıkardım. Burada ortada bir tane boş kare var ya, onun hemen üzerine bir tane çarpı yapıyorum. Yanına bir tane daha yapmış oluyorum. İki tane yan yana buraya çarpı yapacağız. Yukarıda düz bir şekilde hemen üstümüzdeki boş deliği çıkarak bir üst sıraya çıkıyoruz. <clears throat> Şimdi üst üste dört tane çarpı yapalım. Birincisini yapıyorum. Yaptım. Şimdi ikincisini yapalım. İki. Düz bir şekilde değil de hemen solumdaki delikten çapraz çıktım. İki tane çarpı yapacağım şimdi. Ve iki. Şu şekilde Tamamlıyorum ve düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Şimdi buradan sonra yukarı doğru altı tane çarpı yapacağım. Tek sıra halinde birincisini yaptım. İkincisini yapıyorum. üç, dört, kaç tane yaptık şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üst üste burada altı tane çarpımız oldu. Ee, <clears throat> şimdi biz altıncı üst üste olan altıncı çarpıyı tamamlamak için batıp yukarı çıkarken düz değil de bu sefer soldan çapraz çıkıyoruz. Şu şekilde iki tane çarpı yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi yukarı doğru çarpı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, yukarı çıktım. Beşinciyi yapıyorum. Beşinciyi tamamlamak için battım ve düz bir şekilde iğnemi çıkarmıyorum da sol tarafa doğru arkadaşlar bir, iki, üçüncü delikten iğnemi çıkarıyorum. Şimdi buraya beş tane çarpı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamlıyorum.
Ve iğnemi düz bir şekilde değil, hemen solumdaki çapraz delikten çıkardım. Bir tane çarpı yapmak için battım. Çıkarken battığım yerden sonra bir iki kare sayıyorum. İkinci karenin sağ üst deliğinden çapraz iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapacağım şimdi. Tamamlayıp geri dönüyorum. Buradaki tekli çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Aynı şekilde bir çarpı yapıyorum ve ikinci karenin iki tane kare boş bırakıyorum. Altta olduğu gibi. Yine bu çarpının üzerine gelecek şekilde bir çarpı yapıyorum. Tamamlayıp geri döndüm. Düz bir şekilde yukarı çıkıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Battığım yerden sonra iki kare sayıp ikinci karenin sağ üst deliğinden çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Üçüncü kez aynı işlemi tekrar etmiş oluyorum yani. Buradaki tekli çarpımı da tamamlayıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Dört tane çarpı yapalım şimdi. Bir, iki, üç, dört. Tamamlayalım. Yukarı çıkarken ipimizin bulunduğu deliğin hemen üstündeki delik değil de bu deliğin sağındaki birinci delikten iğnemi çıkardım. İki tane çarpı yapıyorum. Bir, iki. Tamamlıyorum şimdi. Yukarı çıkarken düz bir şekilde değil, hemen bu gösterdiğim yerin solundaki delikten çapraz çıktım. Bir çarpı yapmak için batıp çıkarken çapraz yukarı doğru iğnemi çıkarıyorum. Ve buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp geri döndüm. Yukarı çıkarken düz bir şekilde çıkıyorum. Aynı yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Bir çarpı yapmak için batıp çapraz çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum ve tamamlıyorum.
Yukarı çıkarken yine aynı şekilde düz hemen üstümdeki delikten iğnemi çıkardım. İki tane çarpı yapıyorum yan yana. Bir, iki. Tamamlıyoruz. Yine düz bir şekilde hemen üstteki boş delikten çıktım. İki tane çarpı yapıyorum. Bir, iki. Tamamlıyorum. Yukarı çıkarken düz bir şekilde değil, hemen solumdaki delikten çapraz çıktım. İki tane çarpı yapıyorum. Bir ve iki. Şöyle yakından göstereyim burayı. Tamamlayalım bu iki çarpımızı da. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkalım. İki tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Yukarı çıkarken düz bir şekilde değil, hemen solumdaki delikten iğnemi çıkarıyorum. İki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Dört tane çarpı yapacağım. Tamamlıyorum şimdi. Yine düz bir şekilde hemen üstteki boş delikten iğnemi çıkardım. İki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum.
Bu çarpıyı tamamlamak için batıyorum ve çıkarken ipimin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Bir tane çarpı tamamlayıp yukarı çıktım. Bir çarpı tamamlamak için batıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapıyorum. Düz bir şekilde yukarı çıktım. Hemen üstüne bir tane tamamlayıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Şöyle iki tane buraya, iki tane de böyle üst üste çarpı yapmış oldum. Şimdi buraya üst üste altı tane yapalım. Birer birer çıkıyoruz. Birincisini yapıp yukarı çıktım. İkincisini yapıp yukarı çıktım. Üçüncüsünü yapıyorum. Tamamlayıp yukarı çıktım. Dördüncüsünü yapalım. Beşinciyi yapalım. Düz bir şekilde yukarı çıktım. Altıncıyı yapıyorum. Altıncıyı tamamlamak için battım. Bu sefer düz değil. Ama bu gösterdiğim deliğin solundaki delikten iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp düz bir şekilde değil, hemen solundan çıkardım iğnemi. Bir tane de buraya çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi alttan çıkarıyorum. Şöyle şu şekilde buraya kadar yapmış olduk. Şimdi benim ipim bitti burada. Tekrar ip takacağım arkadaşlar. Şimdi koluna geçeceğiz. Sağ taraftaki koluna, daha sonra soluna doğru devam edeceğiz. Şimdi kızımızın kollarını yapabiliriz. Şöyle öncelikle iğnemi çıkarayım. İğnemi çıkardığım yer, burada yapmış olduğumuz bir, iki, üç, dört, beş tane çarpı var ya, en uç kısmının hemen üzerindeki boş delik oluyor. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Bir sıraya geçtim. Buraya iki tane çarpı yapıyorum.
Tamamlıyorum. Yukarı çıkarken ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki delik değil de onun yanındaki sağındaki delikten iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu bir çarpıyı tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Tam üzerine gelecek şekilde bir tane. Tamamlamak için battım. Düz bir şekilde değil, hemen solumdaki delikten iğneyi çıkardım. Buraya da üst üste iki tane çarpı yapacağım. İkincisini yapıyorum. Düz bir şekilde değil, yukarı çıkarken solumdaki delikten iğneyi çıkardım. Yine üst üste iki tane çarpı yapacağım. Yukarı çıkarken aynı şekilde düz değil, hemen solundaki delikten iğnemi çıkardım. Şimdi buraya bir, iki, üç tane bu ikişerli çarpıdan yaptık ya. Üst üste iki tane bir, üst üste iki tane iki, üst üste iki tane üç. Bir tane daha yapalım şimdi sonuncusunu. Bu çarpıyı da tamamlayıp aynı şekilde düz değil, hemen solumdaki delikten çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp yukarı çıkarken düz değil, hemen solundaki delikten çıktım. Yani buradaki çarpımın uç kısmından çıkmış oldum. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yeri gösteriyorum arkadaşlar şimdi. Burada bulunan iki tane üst, ikişerli çarpılarım var. Üstteki iki çarpının solundan bir kare boşluk bırakacağım. Bu boş karenin sol alt deliğinden şuradan iğnemi çıkarmam gerekiyor. Şöyle iğnemi çıkarayım, daha net anlaşılsın. Şu şekilde.
Şöyle. Yani burası neresi oluyor arkadaşlar? Bu dört çarpı var ya şurada. Onun altında iki tane çarpı var. Bir altında bir iki tane daha var. Üçüncü ikişerli çarpımın soluna bir boş kare bırakıyorum. Bu boş karenin de sol üst deliğinden iğnemi çıkartmış oluyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya ipimin tam sol üst çaprazına batıp hemen altından çıkarak bir tane çarpı yapalım. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. Çıkarken ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Ve buraya bir tane çarpı yapacağım. İpimin tam sol üst çaprazına battım. Hemen altından çıktım. Tamamlayıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. Çıkarken hemen solumdaki delikten çıktım. Bir tane de buraya çarpı yapıyorum. Sol üst çapraza batıp hemen altından çıktım. Tamamlamak için batıp hemen solumdaki delikten düz çıktım. Şimdi sol tarafa doğru beş tane çarpı yapalım. İpimin tam çapraz deliğine battım. Hemen altından çıktım. bir. Yanına ikincisini yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tamamlıyorum şimdi. Son beşinci çarpıyı tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yeri gösteriyorum. Şöyle şu şekilde önce bir çıkarayım. Daha sonra tam net göstereyim arkadaşlar. Şimdi buraya beş tane çarpı yaptık. En soldaki çarpının hemen altına bir tane çarpı yapmak için bu boş karenin sağ alt deliğinden çıktık. Çaprazına batıp hemen altından çıkıyorum.
Tamamlamak için batıp düz bir şekilde altımdaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Yine bir tane çarpı yapacağım buraya. Hemen altına gelecek şekilde. Tamamlayıp çıkarken ipimin hemen altındaki boş delikten iğnemi çapraz çıkardım. Buraya iki tane yan yana çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. İğnemi çıkaracağım yer ise burada bulunan dört tane çarpının üstten ikinci olanın hemen yanında. Şu şekilde çıkarayım. Şurası arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane kare çarpımız var. İkinci çarpının hemen yanına bir tane daha yapıyoruz. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp çıkarken ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemizi çıkarıyoruz. Şöyle. Bir tane çarpı yapalım. Çaprazına batıp hemen altından çıktım. Tamamlayıp düz bir şekilde bir alta indim. Yine bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Üst üste iki tane buraya çarpı yaptık. Şimdi buraya da üst üste iki tane çarpı yapacağız. Önce birinci çarpımı yapıyorum. Tamamlayıp alt sıraya indim. Hemen altına bir tane tamamlayıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde alta indim. Altına ikinci çarpımı yapıyorum.
Ve üçüncü çarpıya geçiyorum düz bir şekilde. Üst üste burada üç tane çarpı olacak. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yer yine bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delik. İki tane çarpı yapalım yan yana şimdi. Birincisini yapıyorum. Yanına ikincisini. Tamamlıyorum şimdi. İğnemi baştaki çarpının hemen altındaki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Şöyle çıkarayım, daha net anlaşılıyor arkadaşlar. Baştaki çarpının hemen altındaki boş delik. Bir tane çarpı yapalım. Tamamlayıp düz bir şekilde hemen alttaki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. İpimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu koyu yeşil çarpının bitişiğine. Artık ellerimiz birleşiyor. Bu çarpıyı da tamamlamak için batıyorum. İğnemi çıkaracağım yeri gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde önce iğnemi çıkarayım. Burada yan yana olan çarpı yaptık ya, iki tane yan yana. Ondan sonra bir, iki, üç tane boş karemiz var. Üçüncü boş karenin sol üst deliğinden çıktım. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten çıkıyorum. Bu şekilde. Buraya da bir çarpı tamamlayıp ipimin üstündeki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı.
Tamamlayıp ipimin üstündeki boş delikten çıktım. Bir tane çarpı. Dördüncü tekli çarpımı yapıyorum. Bu sefer yukarı çıkarken düz bir şekilde çıkıyorum. Bir tane tam üstüne gelecek şekilde çarpı yapıyorum. Son yaptığım çarpının üzerine gelecek şekilde. Yukarı çıkarken de ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Bu yapmış olduğum çarpının üzerine iki tane daha yapacağım. Üst üste üç tane çarpı olacak. İkincisini de yaptım. Üçüncüsüne geçtim. Üçüncüsünü yapıp ipimin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten iğnemi çıkardım. Üst üste iki tane yapalım. İpimizin bulunduğu deliğin hemen üstündeki boş delikten çıkalım. İki tane üst üste çarpı yapalım. Tamamlayıp iğnemizi burada alttan çıkarabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar motifimizi buraya kadar yapmış olalım. Bir sonraki video ile motifimizi tamamlayacağız. Ee, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.